Sevgili teraziler, bu hafta itibariyle sizin de köklü değişiklikler yapmanız için aslında bir beş gününüz var. Evet, hafta sonu itibariyle Güneş burç değiştiriyor ve sizin grubunuzdan olan İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Yani hava grubu olan İkizler Burcu'na geçen Güneş'in etkisiyle birlikte pazar günü değerlendirebilirsiniz. Çok fazla sosyalleşebilirsiniz. Açılışlarınız varsa bu tarihte yapabilirsiniz. Hazırlığını yaptığınız, retrodan önce hazırlığını yapmış olduğunuz her türlü olayınızı gündeme getirebilirsiniz sevgili teraziler. Bu hafta itibariyle bir de yeni dostlarla ilgili girişimler de güzel olacak. yirmi dört Mayıs itibariyle retrodan çıkan Merkür'ün enerjisiyle birlikte bu dostlukları daha da pekiştirebilirsiniz. Bunun için de hafta sonunu kullanabilirsiniz sevgili teraziler. Keyifli bir hafta sizi bekliyor. Hem çok yorulacaksınız hem çok güzel sonuçlar elde edeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. O yüzden yapmanız gereken tek şey yükselen burcunuz ve ay burcunuzla ilgili videolarımızı takip etmeniz. Küçük haritanızı belirleyip oradaki tüyolarla birlikte haftayı daha da kolay bir şekilde üstesinden gelebilirsiniz sevgili teraziler. Bu hafta çok önemli. Bu haftanın hazırlığını, başlangıcını ve bitişini de çok güzel yapmanız gerekiyor sevgili teraziler.